Gördüğünüz gibi Reşat'la beraber şu an ilk defa bu etkinliği yapıyoruz. Bir merhaba de. Video. Arkadaşlar, benim kankamdır kendisi birici. Ve bu etkinliğe başlıyoruz. Hazır mısınız? Son bir var. Son bundan sonra bir tane daha var. Ve bundan sonra bu. Dur kanka, dur, şunu alıyorum, dur dur. Satma. Tamam. Dur, o erimesini satma lan. Ve hazır mısınız arkadaşlar? Ve event başladı arkadaşlar. Bu eventi başlatmak. Şimdi çarkımıza ne çıkacak merak ediyoruz. Yine tıra tıra yakın para geldi. Ve arkadaşlar, sonra milyara çıktı param. Rebirth'ten sonra. Bakalım ne gelecek? Ulan bir güzel şey de gelse şansımıza güleceğim. Gördüm. Gördüm. Kanka. Arkadaşlar, siz eğer Türkseniz bu ihtimal bu videoyu sabah izleyeceksiniz bu videoyu. Çünkü video akşamı kaçında izliyoruz değil mi? Değil mi Reşat? Eskiden olsaydı işimize yarardı ama. Böyle bir teknik gelse. Şuradan geçsem makineye. Görüyor musun? Baloncuk. Ben de utanırım. Kanka bu kendi yapıyor. Az önce bir trop bir elmas da. Kanka az önce oldu cidden. Video kaydı var. Yok kanka, video izleriz. Cidden oldu mu diye. Evet. 2 dakika 50 saniyedir videodayım. <gasps> Kanka olmadı videodan izleriz. Olmadı. Abicim bize bir tane versen iyi olur ya. Bir tane set.
Ya evet kanka, çok, bu aslında kanka. Ya atmadım kanka, aklıma bir şey geldi. Hani özel söz. Tamam. Başlatırız. Ben de bir tane kendi aldım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaç kişi uğraşıyoruz. Lütfen bu videoya bir like atın. Sabahtan beri bunu bekliyoruz, değil mi Reşat? Ar- Arkadaşlar, arkadaşım kanalı iki saniye. Arkadaşımın kanalında abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Bende bir tane daha var. Ben sende 8 mi var? Bende bir tane var. 9 oluyor. Bir tane daha lazım son. Tamam kanka, yapıyoruz bunu. Al. Ben alırım. Ta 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 sahur. Arkadaşlar sakın. Arkadaş arkadaşlar videoya devam edeceğiz bir sonraki sefere. Hadi bay bay arkadaşlar. Birazdan açacağız.